Evet, daha önce gelmiştim doksan yedi yıllarında ve doksan beş doksan altılarda iki defa.
Hı.
Tekrar Akhisar'ı geziyoruz şu anda. Gel.
Güzel oldu baba.
<laughs>
Yere giriyoruz.
Merhaba. Evet.
Gel birlikte gezelim tombik köpek. Aslında buranın her yerinin altında tarihi eser var ama demek ki hepsi çıkmamış.
Evet, aynı taşlardan burada da var bak. Evet, taşlı.
Şimdi Hristiyanlık burada başlamış baba.
Bu da bu da burada bekçi Tostu.
İnanabiliyor musun? Hristiyanlığın başlangıcı burada olmuş.
Öyle
Bak sembollere bak baba. Yine girdap var.
kart şunlar var, şu yaprakları şu bak.
Şu bir figürün sanki alt kısmı gibi böyle yukarı doğru.
Hmm.
Kuş havuzu gibi.
Taskaya. Taskaya.
Taşkaya diye geçme. Burası Tiyatera.
Evet.
Tiyatera'daki Ra eki Luvice'de şehir anlamına geliyor. Yani buradan yola çıkarak burada Luvilerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu olayı böyle üç yüz altmış derece dönerek anlayabiliriz. Tabii herkes anlayamaz. Bu köpeğe bir isim verelim. Adı ne olsun?
Adı Tostu.
Tosta. Senin adın Tosta. Tosta. Ah, burnu, <laughs> burnu sümüklü Tosta.
<laughs>
<laughs> Tosta bak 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 Tosto'yu Tosto'yu Tosta. Gel bir sev şunu. Sev, sen de sev. Ben sevdim, sıra sende.
Topladı.
İstemedi. Burası neymiş bakalım.
Tiyatro antik kentinin dikkat çeken falan gerçek. Kazalar iki bin onda falan fıstık. Ee, beş <laughs> ya çekiyor muydun?
Okuma, boş ver. <laughs>
Falan fıstık. Burası kısacası var ya, tepe mezarlığı kalıntıları. Bunları buraya sonra montaj etmişler herhalde.
Şu eksik parçaları öyle. Ama şu yukarıdakiler orijinal parça. Bak orada bir sembol var.
Yeni taşlar belli. Evet, şimdi de gölete gidiyoruz. Göleti de gezeceğiz. Daha sonra Akhisar gezmemiz devam edecek.
Ercan abi.
Buradayız, geziyoruz.
O tarafa git hamama. Hamama doğru.
Evet.
Paşa mı?
Yürü sen bana. Paşa.
Evet.
Paşa Camii burası. Bak bin dört yüz altmış dokuz.
bin dört yüz altmış dokuz falan mesela.
Görüyor musun?
Evet.
Gel bak.
Evet. Gel seni çekeyim bak.
Yok ben çekeyim. Aa baba.
Ne?
Bak kullanılan taşlar.
Evet. Eski taşlardan bu.
Şey, evet.
bin dört yüz seksen bir.
Bunlar aynı döneme yakın yapmışlar.
Burası merkezmiş demek ki.
Evet.
Akhisar'ın merkezi burasıymış. bin dört yüzlü yıllarda.
Tabii tabii. Doğru.
Hmm.
Bunları daha buradan bakacağız. Taşa bakalım ne diyor.
Biz girdik. Bizi bu karşıladı. Anlatıyor. Akhisar kazısında bulunan eserler. Aa bu, bu, bunu biliyorum. Burada var mı bundan? Evet baba bak bu çok önemli bir heykel.
Hangisi?
Şuradaki şey var ya. Yıldız. Bakayım onun adı neymiş?
Kilya tipi heykelci kilya.
Hayır o değil. Onun adı yıldızlı bir şeydi.
Konik kap.
Bak burada kafaları var. Gövdeleri herhalde ayrı. Bulunmamış. Bu ne baba?
Altın olabilir o.
Altın bence. Kuzu.
Ne diyor? on bir koç figürüymüş. Altın.
Oo.
Abo. Ya o altından o zaman nasıl yapmışlar ya? beşinci yüzyılda.
İşte bak bu sekiz numara mühür.
Evet.
Mühür çok önemli. Burada demek ki dev, devlete ait işler vardı ve bundan sorumlu birisi vardı.
Evet, mühürümüz bu.
Çok güzel.
on bir atlı antis.
On hayvan oyuncakmış şu öndekilerde.
Şu da atlan antis. Antis. Bu da güzel bir çalışma.
Ha, işte bu. Bu baba bir heykel. Ha bir de bak gel. Bu heykelin bir özelliği bu açıdan bakınca farklı bir şey gibi gözüküyormuş. Şu açıdan bakınca başka bir görünüm sergiliyormuş.
Tamam bakalım.
Yani bu açıdan bakınca kadın, o açıdan bakınca erkek.
Burada da mühürler var. Evet, bu da böyle bir taş. Böyle bir taş.
Adak taşı.
Adak taşıymış. Hayırlı olsun demişler. Hayırlı olsun. Hatıram yeter.
Tamam.
Evet.
Evet, dekor güzel.
Karşıya bak, kervan yoluna.
Böyle şarapları koymuşlar. Güzel yapmışlar dekoru. Orası da bar.
Evet. Çok güzel abi. Süper.
Şık. Hello Kitty'li. Böyle.
Şöyle kerkülerimi taramak için. Heh. Çayları.
Başladı mı çekme?
Evet, çekiyorum.
Yolculuk devam edecek.
İzmir yolculuğu başlıyor.